Ya lütfen hediye yollayın ya.
Son saniye dikkat edin. Son saniye dikkat edin. Lan. Oy, oy kanka thank you. Lan son saniyelere dikkat edin.
Arkadaşlar lütfen.
Lan lan. Oğlum. Uçuk uçuk. Arzucuğum.
Efendim.
Senden çok bir şey istemiyorum. Ne suratına bir şey dök ne de başka bir şey yap. Tamam mı? Ne yap biliyor musun?
Hı.
Olduğun yerde, tamam mı? elli defa, tamam mı?
Oldu. elli defa ne? Sporda mıyız ama?
O, tamam tamam. otuz defa zıp.
on. on.
otuz. otuz.
on.
Hadi bize gelişiyor para değil. yirmi beş olsun. yirmi beş olsun. yirmi beş olsun.
yirmi beş kere nasıl zıplayayım olduğum yer?
Tamam. Ben sayacağım. yirmi beş olsun ama şöyle bir şey. Bak, hiçbir şekilde müdahale etmek. Saçını at geri. At geri saçını. Saçını geri at.
İp atlayayım, ip var evde.
Atlama, ip falan atlama. Saçını geri at. Saçını geri at.
İp atlamak da bu aynı şey zaten.
Aynı şey değil. Sen saçını bir geri at. Saçını geri at. At saçını geri. At saçını geri. He. Olduğun yerde elleri şöyle arkada, tamam mı? Şu şekilde arkada kalsın.
<laughs>
Bak, hiçbir şekilde dokunmak, müdahale etmek yok, tamam mı? yirmi beş kere zıplıyorsun. Tamam mı? Ama güzel zıpla, tamam mı?
Ya. on kere zıplarım, tamam. <laughs>
on kere değil, yirmi beş kere.
Ya, ya.
İçi, içinde sa saymaya da başı böyle.
Ay çok fazla.
Böyle ama sayarken böyle yap. Bir, iki,
<laughs>
üç, beş. Bu şekilde say.
Ya niye bu kadar sapıksın ya?
Ne alakası var sapıkla?
Hayır.
Say işte böyle.
Bir, iki, <laughs> üç, dört, <laughs>
He. Hadi hadi devam, gel buraya, gel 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 gel.
beş, altı, yedi,
Ay maşallah. Ay maşallah. Biraz daha say. Ha.
sekiz, dokuz, on,
Evet. Hadi canım maşallah. Yok artık. Devam devam artık. Bir on tane daha yap. Bir on tane. yirmi beş yapma. Bir on tane daha yap.
on bir, on iki, on üç, <laughs> on dört, on beş,
Al çıktı çıkacak. Hadi devam. Hadi ucunu gördüm. Al çıkıyor bir tanesi çıktı. Gel buraya. Hayır, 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 hayır. Gitti. Müdahale ettim, müdahale ettim, müdahale ettim.
on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Arzu tam çıkıyordu, neden müdahale ettin?
Tabii ki müdahale edeceğim.
Ama biz de niyetimiz onu yerinden çıkartmaktı. E işte
Olmaz.
olmaz derken Arzu düşünsene.
Yani şey, açılmaması lazım.
Kadir Baba hoş geldin. Düşünsene. Bir şey namahrem mi?
Namahrem.
Ama ben özelde bana açabilirsin değil mi? Ben görebilirim. Ben de mi göremem?
Hı hı. <laughs>
Bakarız ya. WhatsApp'tan görüntülü ararım ben seni. Bir, bir daha yapalım ama bir daha yapalım.
Belki izin vermiyor.
Bu seferki cezam farklı.